Bu arkamda gördüğünüz durum oldukça talihsiz bir olay. Bu gördüğünüz arkadaş aracını 2 ay kullanmadığı için üstünü kapatıp bırakmış ve geldiği zaman aracının çürüdüğünü söylüyor. Ama aslında gerçekleşen şey çürüme değil, aracın içi küflenmiş. Ve yemeklerinizde de bildiğiniz gibi bir şeyi havasız, nemli bir ortamda uzun süre bırakırsanız küflenir. Buna aracınız da dahil aslında. Yine aynı videoda fark edeceksiniz, yerlerde oto yıkama paspasları var. Kısacası muhtemelen kapatılmadan önce temizlenip bırakılmış ve aracın içi hala nemli. Hala nemliyken üstünü kapattığınız ve hava almadığı için araç 2 ay içinde oldukça küflenmiş. Aynı zamanda çocuğunuz varsa aracın arkasında organik atık olma ihtimali %100 gibi bir şey. Çocuklarınız yemek dökmüş, kirletmiş olabilir ve bu organik atıklar işte temizlense bile %100 temizlenmediği için ekstra olarak küf ve bakteri üremesine sebep olacaktır. Bu durumdan nasıl kurtulmanız gerektiğini sorarsanız küf temizlemek için özel solüsyonlar, yöntemler var. O standart silmeyle geçecek bir durum değil ve maalesef oldukça zor da bir çözüm. Normalde ucuz bir şey olsa, mesela araç paspaslarınız küflenmiş olsa bu paspasları değiştirmenizi tavsiye ederim ama koltuklar ve bütün iç konsol bu durumda olunca özel bir detailingciye, yıkamacıya götürüp bu konuda işini bilen birine bu küfü temizletmeniz lazım. Yoksa çok kısa bir zamanda geri ortaya çıkacaktır.